Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Dead by Daylight ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar, Dead by Daylight Mobile'ı oynayan arkadaşlar biliyordur ki ne? Yeni bir sürüm geldi arkadaşlar. Behavior yeni bir sürüm ekledi. Yeni katil, yeni harita, kurban için yeni emojiler falan getirdi arkadaşlar. Yeni katilimiz ne arkadaşlar? Cenobet'tir. Cenabet yani kısacası arkadaşlar, cenabeti getirdiler. Cenabet tüm cenabetliğiyle bizi vurdu arkadaşlar. Yani bütün cenabetliğini bize kullandı ve arkadaşlar burada Auric Cell istiyor yani. Yani 500 tane Auric Cell istiyor. Bakın arkadaşlar, ben bir garibanım. Ben gariban olduğum için 40 tane Auric Cell'im var. Konuşamadım lan. 40 tane Auric Cell'sim var arkadaşlar ve alamıyorum. Neden? Garibanım. Bu garibana böyle bir cenabet bir katil gönderdiler arkadaşlar. Cenabet cenabetliğini vurdu. Gerçekten de bir cenabet. Bakın arkadaşlar, 500 tane Auric Cell istiyor. Bak bunlar cenabet değil de sen mi cenabetsin lan? Aralarında var ya bu cenabet. Tek bundan alabiliyoruz arkadaşlar. Keşke diğer parçacıktan alabilsek. O parçacığı biriktirmek zaten kolay oluyor. Ama Auric Cells'i biriktirmek bayağı zor arkadaşlar. Satın almak lazım tabi. Biliyorsunuz ki arkadaşlar zam geldi Auric Cells'e. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Bu gariban ne yapsın? Bu gariban ne yapsın? Alamıyorum. O yüzden arkadaşlar kurban olarak cenabete karşı nasıl oynayacağız? Onu falan göstermek istiyorum yani. Arkadaşlar çivi kafaya girmeden önce sizlere harita ve yeni çıkan emojileri göstermek istiyorum. Haritamız hangisi arkadaşlar? İsmi biraz değişik, onu okuyamayacağım. Çok değişik bir ismi var. Şu haritamız arkadaşlar, bu bizim yeni çıkan haritamız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar haritamız böyle açılıyor. Açılış böyle. Şimdi şuradan ileri gittiğimizde zaten eski sürümlerinde oyunu eski sürümünde vardı bu harita. Daha başka haritalar falan vardı. Ama kaldırdılar nedense bilmiyorum. Sonradan yeni sürümler çıktı, daha çok fakirleşti oyun. Anlamadım. Çok değişik bir şekil oldu. Buralarda paletlerimiz falan var. Şurada palet var. Bana gelme gözünü sevdiğim.
Anasını satayım. Bot bile ruhu kullanmayı biliyor ya. Gel lan. Geliyor musun? Ha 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 hayt, ha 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 hayt. Gerizekalı. Vuramadı. Gerçek oyuncu olsa vururdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bura bizim yeni haritamız. Ama dediğim gibi arkadaşlar Survivor olarak ne kadar girmek istesem de giremiyorum. Böyle botlardan girebiliyorum. Bot killer'lar falan. Bunlardan birlikte girebiliyorum. Lan bitmedi mi senin o gücün? Heh. Gel şuraya bir. Seni bir yatırayım burada ben aşağıya. Sen burada oğlum bu uzun palette oynayamam. Nereden geliyorsun lan? Anasını avradını. O nasıl bir şey oldu lan? Burası arkadaşlar bizim yeni haritamız ama işte ne zaman böyle hayatta kalma oyunu oynasam çıkmıyor karşıma bu harita. Ama diğer haritalar çıkıyor. Böyle botlardan birlikte girdiğimde zaten otomatikmen o haritayı seçebiliyorum. O haritanın şeyini de bulamadım arkadaşlar. Adağını da bulamadım. Blood Point marketinde adağını aradım ama onu da bulamadım. Adağının şekli ne onu bile bilmiyorum. Bu botlar zaten vuramıyor anasını satayım. Palet vursana, paleti vursana. Vurmayı bile bilmiyorsun lan. Bir de gücünü kullanıyor şerefsiz İbne. Gene geldi bak bana. Oğlum benden ne istiyorsun? Ben ne yaptım sana? Botsun sen, bot. Bot. Daha hala geliyor. Gel lan. Şu paleti de üzerine yıkayayım seni. Geliyor musun? Al ebesine şaplattı. Şöyle dolanalım. Gel. Geliyor mu? Şöyle şuradan da atlarım. Hop. Daha gücünü kullanıyor arkadaş. Ben şuna sinir oluyorum. Şerefsiz ya. Bot bile olsa arkadaşlar nasıl kullanıyor ya bunu? Çok tehlikeli bir karakter. Çok da sevmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bizim haritamız. Umarım normal oyun oynarken de, normal hayatta kalma rank maçı oynarken de karşımıza çıkar. Bu da bizim arkadaşlar emojilerimiz. Dur kardeşim şimdi gelme. Lan git. Ben şöyle bir uzaklaşayım. Manyak mıdır nedir lan? Bir de bu var arkadaşlar. Böyle bir emojimiz var. Şu şekilde. Katillere artık iyice bir toksik olmaya başlarız. Şöyle gel yaparız. Şöyle de yaptım mı <laughs> tam ipne oluruz arkadaşlar. İpne ipne hareketler yap. Aha bunu bir katile gönder anasını satayım. Tam toksik. Oğlum seni var ya şu oyunda GTA San Andreas'taki yumruk, yumruk işareti olsa da bir tane çeksem suratına ya. Lan ne geri zekalı bir şeysiniz. Gel lan sana palet yıkacağım. Geliyor mu?
Çık da git geri zekalı. Paleti yıktım artık. Senin yüzüne. Al o paleti kırsın o. Oğlum oyuna ne oluyor? MS çekmiyor MS. Katil bey gel. Katil bey beni öldür. Bak ben buradayım. Lan görmüyor musun? Gelsene lan. Adam görmüyor beni. Canı isteyince geliyor. Çakal. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi cenabete karşı bir rank maçı atacağız. Umarım cenabet tam cenabet çıkmaz. Bakalım nasıl oynayış var. Lan bu oyuna ne oluyor ne oluyor? Gel beni öldür ya. Ben kurtulayım şu oyundan. Anasını satayım 460 MS çekiyor. Al beni as ya. Beni bu dünyadan kurtar. Arkadaşlar bayağı bir maça girdim ya. Rank 3 oldum arkadaşlar. Rank 4'tüm. Rank 3 oldum. O kadar ki yani. Kardeşim. Neyse bu buraya gelmiyor. İlla kovalayacak o chase'den. Burayı görmez aga o. Chase'de şu an. Onu kesme peşinde. Kutuya gidin, kutuyu açın arkadaşlar. Zincirli kuyuyu boylamayayım. Boylamayalım daha doğrusu. Şimdi anasını satayım fenerimi bana bıraktıracaksınız. Yap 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 yap. Buraya ışınlanır mı? Işınlanmadı. Tamam, çözdüm ben bunu. Aga o Bravo time'ı olan alsın. Zaten adam gitmiş zaten. Ben gideyim şunu alayım. Buraya gelmiyorsun değil mi? Tünel yapma adama. Bismillah, daha yeni karşılaştık lan seninle. Gel dostum. Orada iyileştirirsem çıkışın zor olur. Sana o kadar söyleyeyim yani. Gelme. <laughs> Tutturamadı. Geri zekalı, geri zekalı. Alıyor. Alma. Alma, alma. Alma, alma, oradan alma ya. Oğlum bu cenabet gelince var ya oyun donuyor valla. Bu cenabet gelince mi de oyun donar ya? Ya böyle bir cenabet yoktur, gözünü sevdim. Ben de şunu çözerim aga. Ya ana ana.
You summoned me.
Ananı satayım.
I came.
Gelme lan şerefsiz. Geliyor valla. Ananı satayım, kökledi. Gazı kökledi şimdi. Sıçtım.
Sıçtın mı? Bir tık sıçtın. Aga o nasıl hitbox? Gözünü sevdim, o nasıl bir hitbox? Hadi ben geri zekalıyım. Ben buraya döndüm. Anasını satayım, ben onu nasıl... Ben onu yatırdım anasını satayım. Sen nasıl vurdun bana? Adam kutusunu açtırmıyor. Kardeş bir kere açtım kardeşim. Ha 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 ha. İkinciyi de açacaktım da. <laughs> Açtırmadı onu da. Beni bir kurtarırsanız dostlarım çok güzel bir şey yapmış olursunuz. Takıma güzel bir kişi katılmış olur yani. Aga ben o... Ananı satayım geldi bak. Ya ipne ipne. Tünel yapıyor işte. Kemp atıyor. Alan kempe atıyor. Agalar dik koşun artık. Bak adam düşecek. Bak oyunu kaybediyoruz. Neyse öteye götürdü zaten o. Sen beni bir iyileştir Rafım. Oğlum oyun donmasa ben sana yapacağımı biliyorum da. Gel lan. İpne. Geliyor musun lan? He? Şunun tükürdüğümün kutusunu. Çözdüm ki ne? Muhuhohoho. Lan hepsini kullandım bıraktın değil mi şerefsiz? Alma onu. Beni görme. Görme beni. Aldım dostum seni. Kaç. Topuk. İyileştir mi diyorsun? Gel iyileştirim kardeşim. Bir haber durumu etkisine girdik. Niye böyle oldu? Bir sefer asıldım diye mi anasını satayım? Biraz saçmalık mı olur lan? Oğlum oyun kasmasa ben sana yapacağımı biliyorum da. Oyun kasıyor. Bu ne?
Tabii ben bunu temizlerim kardeşim. Ruin mi? Ney bu lan? Ruin totemi o acaba. Oo. Totemin kırıldı kardeşim. Ben şunu bir yapayım. 2'ye düştü. Kurtaracağım onu. Hadi yetiş. Hem de bir totem kırmış oldum arkadaşlar. Koş dostum. Gel buraya yapalım. Yaptırmayacağım demek. O kahrolası jeneratörü yaptırmayacağım. Ben onun şu kutusunu açayım abi. Geliyor mu? Ya aga senin başka geleceğin yer yok mu ya? Şunun pislik kutusunu açacaktım. Geri zekalı gibi kutusu var zaten. Ben şunu bir kutusunu açayım. Tutturamadı. Gel oğlum. Yallah. Hadi gel oğlum. Seninle bir loop atalım. Tutturamadın. Oğlum senin man giyimine caplatayım lan. Ben bunu yatırırım aga. Aga. Gözünü seveyim, sen nasıl bir adamsın lan?
Must come with me.
Aga cenabet gelsin dedik. Tam bir cenabetmişsin sen ya. Hadi uzaklaş aga. Gözünü seveyim. Hadi uzaklaş. Gözünü seveyim. Zaten şu bot. Niye bu maç öldüm ben? Botlar olduğu için mi acaba? Hadi bot. Hadi bot. Kurtar beni. Kurtarırsan lan niye oradan uzun atladın geri zekalı? Ölecek. Ölecek. Niye eğiliyorsun lan? Huntress mı bu geri zekalı? Bak bak nasıl kovalıyor bak. Dolaba girdi geri zekalı. İyi de şey yaptı anasını satayım, adam kaybetti onu. Öldük aga, ne yapalım? Başka nasıl dayanayım yani? Öldük gittik. Böyle bir şeydi. Şuraya bir yazalım. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ya şu tipe bak lan, ne gülüyorsun anasını satayım. Ben burada bir video bitiriyorum ha. Videoyu sonlandırıyorum, sen burada gülüyorsun anasını satayım. Neye gülüyorsun? Bize de anlat da biz de gülelim.
Ne kadar komik.
Neyse arkadaşlar, şunu gösterelim size. Cenabet'in iki tane kıyafeti var. Baksana oğlum şuna. Mal oldu gene oyun. Oğlum oyunu düzeltmiyorsunuz, düzeltmiyorsunuz. Bak, kıyafeti giydiremiyorum. Niye böyle oldu? He? Niye böyle oldu? Lan oğlum ben almadım, tamam almadım da. Neden gösteremiyorum o kıyafeti?
Evet arkadaşlar, sonunda oldu. Oyundan çıktım, geri girdiğimde düzeldi. Arkadaşlar şu tipe bakar mısınız? Dişlerini kıtırdatıyor bir de bak. Baba titretiyor dişlerini. Bu neye işaret ediyor arkadaşlar? Bir şeye benzettim ben bunu. Evet, düşündüğüm şey. Bayramda şeker verilmeyen çocuklara dönmüş. Bayramda şeker verilmeyen Serdar'a dönmüş. Şu Serdar'a bakar mısınız arkadaşlar? Şeker verilmemiş ve bu hale girmiş adam. Lan şuna şeker verseydiniz de bir temiz bir adam olsaydı lan. Adam baksanıza küpten oynuyor. Zekasının ne seviyede olduğunu zaten tipinden anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Oğlum sana ben şeker verirdim de neyse. Videonun sonundayız kardeşim. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Oğlum tıkırdatma lan o dişlerini. Dişlerini sökerim. O 32 dişini sökerim, o kutuya hapsederim bak.